Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Grand Theft Auto beş e, ben de şöyle bir sıkıntı çıkıyor arkadaşlar. Bakalım e, bu böyle bir sıkıntı çıkıyor. E, arkadaşlar bunun çözümünü göstereceğim arkadaşlar. Bir arkadaşımız böyle bir dosya hazırlamış. Bu dosyaları full kopyalıyoruz arkadaşlar. Kopyala deyip arkadaşlar Grand Theft Auto dördü açacağız. Buradan e, buraya yapıştır dediğimizde devam. Ben yaptığım için yapmayacağım bir daha arkadaşlar. Böyle yaptığımızda buraya gele, gelecek bütün dosyalar ve bu dosyalardan sonra G T A beşi açtığınızda her şey tamam olacak arkadaşlar. Yani e, artık o sıkıntıyı görmeyeceksiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. E, arkadaşlar çok basit bir yöntemdi. Biliyorum bazılarınız da olmayabilir. Bu yüzden e, bana bir daha şey yaparsanız, hani olmazsa yorumda belirtirseniz yardım etmeye çalışacağım arkadaşlar. Ee, görüşmek dileğiyle, abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, yorumlarınızı da esirgemezseniz çok mutlu olurum. Görüşmek dileğiyle.